Oha turuncu lan ha.
Turuncu hem de şey gibi, eşofman üstü gibi. Çok güzel.
Oha bizde yok ondan. Bizimki bordo.
Malsınız oğlum siz. Oha o ne lan? Ben tersten tutuyormuşum. İlk defa kameramda ne olmayan bir şey gördüm yanlışlıkla. Ya böyle tutmam gerekiyormuş. Hop kendini gör. <laughs> Korktun değil mi bir anda?
Tamam.
Bir anda bir görkem görmek kolay değildir.
Ya tabii de çok zor bir.
Bak o hareketi yaparken beni iki boyutlu gördün bir anda. Hop kamera düştü. Hadi bakalım ne yapacağız?
O gözlerim sulandı ya.
Neden biliyor musun? Gözüne ne yaptım biliyor musun?
Biliyorum.
Ne yaptım?
Kırdı.